Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi çok video gelmiyor çünkü şey doldu.
Siber birimlerin kaydı parasıyla birlikte Gökhan Ağbaba tarafından ağına dolanıp mağdurlar ortaya çıktı.
Neydi adı? Tabletin hafızası doldu. Ben de normalde bunları gösteremiyordum.
Paranı çalıştıracağız. Belli bir süre sonra senin olacağız.
Çöl açık. Ama ben koca eve gideceğim. Önce bir çöle gideyim.
Gidişi o geçiyordu.
Siz şöyle bilmezsiniz belki.
Benim cariye ihtiyacım var. Ben de kredi kartı.
Video direkten uzamış.
Bir sürü insan bir olup beni dolandırdı diyorsa bu artık korkudan çıkar. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bir tane çıkartma buldum.
Öyle bir şey var.
Bakın çöl böyle ya.
Ben istediğimde para
Ama biz bugün gitmiyoruz.
Anlatılan bankalar açığa çıkan bilançoda çok ağırdı.
Bugün koca eve ben de diyorum.
Yüzden fazla kişi bir kez daha sürüklenmiş, gerçekleşmeyecek vaatlerle elde avuçlara baksın denmişlerdi.
Gece tableti aldım elime, video da çekmiyor. Diyorum ki oğlum bir anda baktım koca ev açıldı.
Yakın bir para dolandırılmış kızım.
Çölden gelince koca ev açıldı. Hiçbir şey yapmadım ya.
Ben 3 milyon gibi bir meblağ dolandırdım.
Ah, neyse ben de anlayamadım.
Sayın Gökhan Ağbaba bir ardından Gökhan Ağbaba hakkında savcılığa suç duyurusunda bulundu.
Bu arada bakın mor. Mor var mor.
Hemen ardından misafirlerim fazlası hep beraber
Bu mor ay var ya. Ben oraya gelemedim ama onu biliyorum.
Ev sahibini bastırmaya çalışıyor ama ev sahibi ev sahibi ev sahibine değişir.
Mor ayı. O mor ayı yüzünden
Şu anda da ev sahibi her ne yaman gelmeyeman.
her şey
Çember çok geçmeden daraldı ve düğmeye basıldı.
Soruşturma sürecinde Sancaktepe İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amiri Gökhan Ağbaba'yı bulunduğu adrese gözaltına aldı.
mor bal mor. Bu koca ev güzel. Bakın. Atla abi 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 abi. Abi.
Emniyetteki sorgu işlemlerinin ardından Gökhan Ağbaba adliyeye sevk edildi.
Şuna bindim.
Sabah saatlerindeki işlemlerinin ardından sağlık kontrolü için devlet hastanesine götürülen Gökhan Ağbaba İstanbul Anadolu Adliyesi'nde savcı karşısında ifade veriyor.
Çok yukarı yapamıyormuşuz. Ben bunu sürmeyi bir türlü öğrenemedim. O yüzden bakın kızıyorum.
Savcılık tutuklama istemiyle dosyayı mahkemeye gönderdi.
O yüzden şöyle yapıyorum. Bakın bu arada şu emoji ilk defa oldu. Kullanmasını çok
Yüzden fazla kişiyi ağına dolayan Gökhan Ağbaba'nın yaptıkları ayağına dolandı. Mahkemenin verdiği karar sürpriz olmadı. Nitelikli dolandırıcılık suçlamasıyla demir parmaklıklar ardına gönderildi.
Gökhan Ağbaba emniyet ekipleri tarafından Maltepe Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi.
Hop. Bazen böyle bebeğim.
Demir parmaklıklar ardına konuldu. Müge Anlı'da bir dosya daha kapandı.
En son şu oyunu oynuyordum. Keşke ben çok parkurcuyum. Oradan atlayamadım ama.
Bu alkışlar öncelikle Sayın
Oha, burada kumayın ne arıyor derim. O zaman burada çölle ilgili bir gizem var. Onu öğrenirsem bu gizemi yapacağım.
emniyet yetkililerine, Sayın Savcıma çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. O kadar kısa sürede o kadar hızlı davrandınız ki işte adalet yerini buldu dedirttiğiniz için tüm izleyicilerime, bizlere çok teşekkür ediyorum.
A'ya başlayalım.
Adaletin hızlıca yerini bulması bence en önemli şeylerden biri.
Hiçbir şey yapmıyor bunlar basınca.
Yani Gökhan gibi bunu başkalarına da yapmaya çalışanlar varsa en azından bundan etkileneceklerdir diye düşünüyorum. Öyle 4 dakika konuştum orada, burada bilmem ne yaptım falan yaptım. Bir de sen beni niye kardeşim kendine şey seçiyorsun? Ben senin tartışacağın insan değilim ki. Benimle ne alakası var konunun? Ben konuşanı dinlerim. Ha, ama ben sadece dinlemem. Ben Karar da verilir. O karar da kamuoyunun kararı olur. Kusura bakmayın. İnsan borç alacaksa kardeşinden alır, halasından, teyzesinden, amcasından.
Ben buraya bir türlü geçememiştim.
E size de borç vermeyin arkadaşlar. Borç dedi işletme demek.
Ve yine geçemedim. O yüzden haber veriyorum.
Yani koskoca bankalar batıyorlar dünyada vesaire falan ya. Yan komşuna vereceğin parayı mı işleteceksin de para verecek ya?
Her bölümde şarkısı değişiyor.
Biraz hayatı artık mantıklı, akıllı Bu akıl yolunda uğraşmayın.
Burada da bir şarkı değişti. Oğlum.
Akıl. Hayattaki en kıymetli şey akıl.
Bakın.
Allah akıl sağlığımıza, ruh sağlığımıza zarar vermesin. Kim Gökhan senin paranı işletecek de? Şey mi bu yani? Dünyada, Türkiye'de de kaç tane banka var? Bu adam banka mı senin paranı işletecek sana verecek ya?
YouTube'a fazla video gelmiyor. Hafızam doldu dediğim gibi.
Çocuklarınızı da kimseyle görüşmeyin. Bak kardeşim, evinize de kimseyi almayın ya.
Biraz da üst kata geri çık şöyle. B'ye bastık.
Beni kimse yanlış anlamasın. Ama almayın evinize kimseyi. Bir erkek evine erkek arkadaşını getirmez.
Bak geri geldik. En üstte uçacağım.
Bir erkek evine genç kızı varsa böyle erkek arkadaşının çocuğuydu mucuydu falan sokmaz ya. Biz öyle gördük. Hiç de bundan da bir şeyimiz de olmadı. Bir kaybımız yok ki. Yani kaybımız olmadı. En azından zararımız da olmadı.
Arkadaşlar size kalp kalp. Siz de benim videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Yoksa sizi küserim.
Türk milletinin örfü adeti bu.
Şöyle yaparım size.
Bir evde erkek arkada bırakın arkadaşı.
Yaparım. Bazı emojilerimi çok seviyorum da.
Dahi gelse ancak
Ama en sevdiğim emoji şu.
evin erkeği evdeyken akraba gelir.
Ben şunu kullanmayı öğrendim tabii.
Dayımın oğlu da olsa eğer bize gelmek istiyorsa alo diyecek.
Böyle yapıyorum.
Benim evde olduğumu öğrenecek veya benim olduğumu saatte randevu verecek.
Allah. Direkt aşağı atlayayım ya.
Ben evde yoksam hanımın karşısına dahi çıkamaz. Genç kızı olmasa dahi. Hele zaten evde bir genç hanım varsa kat'i surette erkek yokken ilgili ben veya oğlum hiç oğlu da değil.
Oyuna güncellenme gelsin.
Ama evin erkek delikanlıları yok.
Oyuna güncellenme gelirse
Hele komşusu, arkadaşı
değişik şeyler yapacağım.
Ama biz böyle gördük, böyle öğrendik.
Ama eminim.
Yani ne oldu bize? Bize ne oldu arkadaşlar? Yani bize ne oldu? Biz zaten böyle bu çok normal bir şeydi. Yani bu konuşulmaz değil, değildi.
Bak ben bu tren işini çok sevdim.
Zaten böyleydi.
Trencik!
Örfümüz, adetimiz bu.
Çuf çuf!
Biz gözümüzü açtığımızdan bugüne kadar terbiyedeydik.
Çuf çuf tren! Beni bekle. Zıplama yap.
Yani bize de bunu kimse böyle dikte etmedi.
Zıplama yap.
Zaten böyle gördük.
Çuf çuf tren. Çuf çuf çuf.
Öğrendiğimiz, ailelerimizden gördüğümüz bu.
Zıplama yap. Hadi zıplamaya koş.
Milletimizin bizi götürdüğü yol bu.
Zıplamaya koş.
Evet, ne oldu sonra?
Asil bir örgü yani terbiyesi, adeti, örfü.
Dur.
Bundan daha iyisi
Burada dikkat dikkat git.
Şimdi bakın, eşeğe basılmaz diye bir şey vardır değil mi? Hani eşeğe basma dedikoduya uğrarsın falan. Aslında bunun anlamı şu. Türklerde eşek kıymetlidir. İşte bu anlattığımız konudan dolayı. Şimdi mesela Ki çadırlarda yaşandığı dönem de var. Şimdi o eşiğe gelmek, eşiğin önüne gelmek, içeriye haber vermek kıymetli bir şey. Yani şimdi kapı kilitli değil de lönk diye giremezsin ya.
Ben bak bu treni çok sevdim.
O yüzden aslında o zaman aslında ihtimalim varsa falan diye değişmiş ama aslında o değil.
Tren.
Eşiğin Türk milletindeki değerini gösterirmiş.
Bakın.
Yani eşikten geçmek kıymetli bir şeydir.
İstediğim şeyi yapamıyorum.
Sen de eşiğini göstereceğin insanı seçeceksin.
Çünkü tren benden kaçıyor.
Eşiğinden geleceğin insanını iyi seçeceksin.
Az az. Az az uzaklaş.
Yani bu eşiği deyince illa ki ev eşiği diye düşünmeyin.
Hadi.
Bir yere yemek yemek de aynı, bir yere gitmek de aynı, tatile de gitmek aynı.
Aslında özel alanına girmekten bahsediyor.
Heh, o eşik işte yani.
Evet, misafirliğin de kuralları var zaten. Bir tek erkek için de geçerli değil. Eğer eşi evde yokken, kadın evde yokken de yine bir kadın misafirin erkek varken sadece gelmesi. Yani bu kuralların çerçevesi sadece kadınlar için ya da erkekler için konmamış. Aile için konmuş.
Evet.
Aynı şey. Eve bir başka kadın gelir, eşiniz yoktu, bana şunu yaptı der.
Örnek düşünemiyorsun evde yokken kadın gelince yani. Doğru söylüyorsun.
Uğraşın ondan sonra.
Maalesef.
Ha, uğraşın ya da yanlış anlaşılma dedikodusu daha beter.
Uğraştırmayalım evimize kimseyi. Maalesef.
Ya aslından daha beter.
Maalesef. Evet, evet.
Ha?
Ben şu çuf çufu niye yapamıyorum?
Ha, bak beni çok önemli bir şey hatırlattı.
Çuf çuf tren.
Kadın tokmağıyla erkek tokmağı da farklıdır eskiden kapılarda. Doğru söylüyor hani. Yani kadının mı çalıyor, erkek mi çalıyor anlarsın içeriden. Ya boş ver ya. Ben vallahi bundan 30 yıl öncesine bile dönmeye razıyım kardeşim. Biz o sırada vallahi daha iyiydik.
Hadi tren. Seninle daha çok işim var tren.
Birileri kalmamış. Bak ben size söyleyeyim.
Bak seninle gizemim var tren.
Birçok konuda çok daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Çok bir gizemim var.
Sadece hani 30 yıl öncesine dönüp bir şeyleri böyle sorabildiğim hani internette şeyler var ya hani onu isterim.
Tren. Bu arada ben trenle bir gizem keşfettim. Gizem keşfettim. Ben YouTube'da keşfetmedim bunu, bakın.
Hani daha 30 yıl öncesine Ama o yani hastaneye gitmek çok zor geliyordu.
Şuradan keşfettim. Bakın çuf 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 çuf.
Sadece o kısmını kaçırdım. Şu olsa ben 30 yıl öncesine dönmeye razıyım.
Akşama kadar bunu yapmak için böyle geziyorum.
Çünkü çok şeyler çok daha farklıydı. Bir beyefendi telefon attığımızda.
Dur bak gelmişken şurada biraz gezelim.
Beyefendi günaydın.
Tren bu blok kaleden geçer mi?
Ne zaman bölgenize geleceksiniz?
Geçer. Tamam, beni blok kalede indir yoksa çok kızarım. Blok kalede durar mısın? Dururum. Dururum o yol.
Şikayetçi olmak için.
Blok kale. Blok kale kale. Uf. Oha. Blok kalenin kralıyım ben.
Siz 2023 yılında değil mi? Konuşuyorsunuz. İşi yapacağız diyerek biz... Ha.
Bunu diyor ki bu kalede oynamak küplerle oynamak gibi. Biz hangi oyunu küplerle oynuyoruz?
Sinirlendim ben Anadolu Adalet Sarayı'nın önündeyim. Sayın Savcıma gideceğim Dosyamı vereceğim, tekrar şikayet edeceğim. Başkaları da varsa dosyam da var demiyorum. Bütün o dosyalar birleştirilsin.
Minecraft.
Karşılığını almak istiyorum.
Minecraft'ta bir gönderme olmuş bak.
Biz de Geleni yapalım. Ne ödeyecek?
Göndermeler de var.
Karşılığında cezaevinde yatacak. Kendisi cezaevinde.
İyi göndermeler de yapmışlar bak. Bak şuradan parkur göndermesi de var.
Özellikle dilekçede hem olayı hem de şikayetçi ve davacı olduğunuzu belirtin.
Ya zaten parkur her oyunda oluyor. Gönder. Aa, bu bloklar bizde var ki.
Verin dilekçenizi ki o dosyada ne kadar fazla bu tür şikayetçi artarsa
Bizim evde var ki. Trencik. Trencik sen buradan geçer misin?
ileride artırım yapılarak verilmesini temin eder.
Trene bindim.
Kimse üşenmesin. Efendim?
Bindik.
Bak duydunuz mu?
Helal olsun.
Trencik. Düşmek istemiyorum aşağı. Bu kadar emek verip geldim.
Komşumdan hikaye sorumlu Benim üzerimde
Trencik. Ben sana binebilir miyim?
İnsan
Trencik ben sana.
Mahallede esnafım. Benim
Çok güzel, çok güzel. Neyse.
Siz diyorsunuz yüzlerden çok fazla. Taksiyle gezer, herhangi bir müşteri almaz.
Koca eve ben çıkıyoruz.
Şimdi olmuş ya, taksileri almıyor.
Niye diyorlar?
Bu onun konu değil.
Çünkü bugün yorulduk.
Çık giyindi
Koca evden çıkacağım.
Konuşuyorsunuz. Bak şimdi şikayetçi olmayan yüzlerce insan yoksa ben kimseyle konuşmam. Tezgahı söyleyeyim.
Koca evde bir beş para etmez.
Ondan ilişkisini kurar. Duydum, akrabadan duydum.
Görünme. Ben artık
Sadece bunu tanımıyorum.
bu aydan sıkıldım.
Tanıyorum. Aylarını
Ayımı değiştireceğim.
Teyzesinin oğlu 800 milyon gitmiş o zaman.
Kafamı değiştireceğim.
Müge abla, kadınları ağlamak
Ayım kış yaklaşmadı. Çöl güneş olmadı.
kardeşim.
Cuma'ya bok oldu.
Resmini çeker, uygunsuz resmini. Ben bunu söylüyorum. Uygunsuz resmini çeker bir bayan. Bunu yer sorarsanız Ben suçlusunu buldururum.
Çöp. Çöpe bas.
Savcı memnun isterse bunu da yerini buldururum. Bir bayan
Böyle oldu mu?
bütün ilişkiyi uyanıklık yapmış.
Oldu oldu.
Önceden çıplak halde bunun kendini bekliyor. Gökhan onu bekliyor ya bayan.
Yok böyle olmadı.
Gökhan'ı çekmiş.
Gökhan'ı çekmiş.
Şöyle yapalım.
Bunun gibi yüzlerce bayan mağdurdur.
Ayımı şöyle bir şey.
Eşinden, ailenden, babadan, emmiden, dayıdan, utanma, korkudan, formasından, şantajından
Gökkuşağı. Kafaya da siren kafa.
hayır artık bu hapisten çıkması istiyor.
Civcivimiz de böyle kalsın. Görünmez civciv falan yapmayın.
O kadınlar konuşuyor ama 5'in
Görünmez civcivi isterseniz, görmek isterseniz ben göstereyim. Görünmez civciv bakın bu. Böyle bakın görünmez oluyor.
Biri oldu mu şikayetçi?
Bir tanesi oldu.
Bir tanesi oldu şikayetçi.
Çektim çekmedim bilmiyorum. O
Ama şu an ben çöpe basıyorum. Çöp.
Özel yayınla ilgili olarak
Ayımı gökkuşağı yapıyorum.
Sayın savcıya
Gökkuşağı da kafam.
cezai durum değişir.
Siren kafa yapıyorum.
İnşallah
Benim ayım böyle olacak abi. Kimse bana karışamaz.
Onun cezası
Şimdi mor balı açmak için kaç ay kurtarmam gerek?
Şunun
22 tane. Ben 12 tane. Daha çok tamam. Böyle kısa açılıyor mu?